Sevgili çocuklar merhaba. Dersimiz 3. sınıf Türkçe, konumuz ise 19 Mayıs şiiri. Bununla ilgili okuma çalışmasını ve kitap etkinliklerini birlikte yapıyoruz. Hazırlık çalışmasıyla başlayalım. Ne diyor? 19 Mayıs'ta neden bayram yapıyoruz? Şöyle diyebiliriz bunun cevabı için çocuklar. 19 Mayıs'ta Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıkmıştır. Bu sebeple kurtuluşumuzun başlangıç günü olduğu için 19 Mayıs'ta bayram yapıyoruz diyebilirsiniz çocuklar. 19 Mayıs 1919'un 19 Mayıs'ında sisi dağıldı yurdun Atatürk'üm Samsun'da. Bağımsızlık ülküsünün ilk adımı atıldı, yurdumun milletimin geleceği yazıldı. Güzel Mayıs havası, mutlu çiçeğim gülüm. Kurtuluş parolası ya istiklal ya ölüm. Samsun'da başladı yol, ak aydınlık bir bahar, zaferlerle yüründü Cumhuriyete kadar. Şevket Terzi. Şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek sesli okuyunuz diyor. Birinci etkinlik. Şiirin konusu nedir? Yazınız. Şiirin konusu Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olan gün 19 Mayıs. 2. Birinci sütunda sözcükler, ikinci sütunda da bunlara ait açıklamalar vardır. Sözcüklerle bunlara uygun açıklamaları eşleştiriniz diyor. Yani buradaki açıklamalar ile buradaki sözcükleri birbirine eşleştirmeni istiyor. Ben buraya A, B, C ve D diye yazıyorum ve harflerle eşleştirmek istiyorum. Şimdi birinci açıklama neymiş? Milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığı ile kullandığı devlet biçimi. Bu bir cumhuriyettir çocuklar. A.
B'ye bakalım. Su veya buhar tanelerinden oluşan bulutların çok alçalarak yeryüzüne kadar inmesiyle oluşan duman. Buna da ne diyoruz? B'ye de sis diyoruz çocuklar. C'ye bakalım. İçinde yaşanılan toplumda amaç edinilen, ulaşılmak istenen konum ve ideal. Bu da ülküdür. Savaşta kazanılan başarı, utku. Bu da zaferdir çocuklar. Bakalım üçüncü etkinlik bizden neler istiyor? Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. Soruları ben numaralandırdım karışmaması için. Birinci soru, şair 19 Mayıs tarihinde neler olduğunu söylüyor? Atatürk'ün Samsun'a çıktığını, bağımsızlık ülküsünün ilk adımının atıldığını ve Cumhuriyete kadar zaferle yüründüğünü söylüyor. 2. Yurdun üzerindeki sisin dağılması ne demektir? Düşmanlar yurdumuzu işgal etmişti ve ülkemizin geleceği tehlikedeydi. 19 Mayıs'ta halkın üzerindeki umutsuzluk yok olmuştur diyebiliriz. 3. Şair Cumhuriyete giden yolun nerede başladığını söylüyor. Cumhuriyete giden yol Samsun'da başlamıştır. Dördüncü etkinliğe bakalım çocuklar. Zaferlerle yüründü Cumhuriyete kadar dizeleriyle şair hangi olayları anlatmak istiyor? Araştırınız. Araştırma sonunda elde ettiğiniz bilgileri oluş sırasını dikkate alarak aşağıya yazınız. Evet, şöyle dedik. Samsun'a çıktı. Amasya, Sivas ve Erzurum'da toplantılar yaptı. 23 Nisan'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Pek çok savaş yapıldı. Savaşlar kazanıldı. Kurtuluş Savaşı 3 yıl sürdü. Sonra Cumhuriyet ilan edildi. Ama bu Cumhuriyete kadar geçen süre içinde daha başka pek çok şey oldu. Ama buraya her birini sığdırmamız mümkün değildir. Beşinci etkinlik. Dördüncü etkinlikteki araştırmanızı değerlendirmek için aşağıdaki formu kullanınız. Araştırmanızı değerlendirmek için kendi araştırmanızı. Araştırma konusunu doğru anladım. Evet. Araştırmamda konu dışına çıkmadım. Evet. Araştırmamda farklı kaynaklardan yararlandım. Evet. Elde ettiğim bilgileri açık ve anlaşılır şekilde ifade ettim. Evet. Yazım ve noktalama kurallarına uydum. Evet. Sizler de bunu kendi araştırmanıza göre dolduruyorsunuz çocuklar.
Gelelim son etkinliğe. 6. etkinlik. Şair ya istiklal ya ölüm dizesini neden tırnak içine almıştır? Yazınız. Tırnak içinde neden kullanılmıştır? Çocuklar biliyorsunuz ki başkalarına ait sözler bir metin içinde kullanılacaksa tırnak içinde yazılır. Ya istiklal ya ölüm sözü Atatürk'ün bir sözüdür. O yüzden tırnak içinde kullanılmıştır. Evet, nasıl yazdık? Başkalarına ait sözler bir metinde kullanılacaksa tırnak içinde yazılır. Ya istiklal ya ölüm Atatürk'ün bir sözüdür. Bu sebeple tırnak içinde kullanılmıştır. Çalışmalarımız bu kadar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.